Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fakir vs pardon fakirden zengine bölüm 1'i çekiyoruz. Neyse, iyi seyirler. Yeni bir gün. Yeni bir gün. Yeni bir çöp günü. Yeter ya. 4 tane bundan elmasım var. 4 elmasla ne yapabilirim? Aklımı yiyeceğim, aklımı. Şuraya bir şekilde çıkayım. Nasıl çıkacağım ben buraya? Boyum neden bu kadar kısa ki benim? Odun koyarak çıkayım bari. Odunum var. Odundan yapacağım şey çok kısıtlı. Uf, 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 yeter. Yeter, yeter, yeter. Kadar, yeter, yeter. Of, çok sıkıldım. Her gün her gün yeter. Vallahi bıktım. Ne var bakayım çöpte? Yemek var mı? Kılıç var. Ekmek varmış. Güzel. Bugün de karnımız doydu. Yes. Şu yarışma ilgimi çekti ya. Garip bir yarışma var. Neyse yapalım bari. Bismillah. Dumandan atlanmıyor. Hop çıkalım. Ne? Kutup ayısı var. Hop. Hop. Tamam. Bismillah. Ölmek için genç. Ölmek için çok gençtim. Paralarım yere düştü. Gidip hemen onları almam gerek. İçeri çok korkuyorum.
Buradan paracıklarımı alayım da. Şimdi bu lanet olası ıssız yerde bir tane ev. Şurada idare edeyim bir günlüğüne. Şu ev sahipsiz giyeyim. Gece olunca çok kötü adamlar sokaklara çıkıp burası çok sıcak olmasa da bu bir günlük burada yatabilirim. Tek ısınmam bu. Gün batımını buradan izlemek çok güzel. Bu ev satılsaydı alırdım. Siz? Ne? Bat artık. Bat. Kim vurdu lan? Kapıda kutup ayısı olmasından korkuyorum. Gece olmuş. İşimi bitirmeden uyumalıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay hoş. <laughs> Bir şey soracağım. Siz bana mı saldıracaksınız? Evet, saldıracak galiba. Arkadaşlar. Ya gitsene be. Ha buradan. Her yerim kutup ayısı. Mis gibi. Mis gibi abi. Her yerim kutup ayısı. Kaç! Markete kaçın beyler. Market.
Neşe kafesine koy da güneşe koy. Dışarıya nasıl?
Altıma yaptım. Çok korktum. Ev almam gerekiyor.
Çüş. Kordon yapmışlar.
Yıkama ayağını.
Abi.
Koy güneşe.
Dun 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 dun.
Gider mi?
Dun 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 dun.
Güneşlensin biraz. Belki sıcaklayınca suya girer.
Koymasa sıcacık.
Tepeden vuruyorsan yok.
Orada sıcakta duruyordu, sıcağı vuruyordu.
Buradan görmek için bir delik açacağım.
Güneşlemedi, güneşlemedi.
Ya nereden vuruyorsun be?
Biz Lons'a giderken süt mü alacağız?
Don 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 don.
Yazsana telefonu yanındaysa.
Don don.
Bir de taze fasulye. Bulursan taze fasulye. Git bugün yap. Başka bir şey lazım. Et var.
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Evde kalmayacak mı?
Dun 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 dun.
Sonra hep annem
Dun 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 dun. Artık sonsuza zenginim. Tam daha o kadar da değil. Elmasla yapabiliyorum. Dun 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 dun.
Çiçek yağımız yok.
Size gününüzü göster. Bekle. Ölmene az kaldı. Dun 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 dun.
Yapabilirsiniz.
Ya böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Elmas blok yapacağım. Mecburen yapacağım.
Patlıcan
Crafting.
yaparım.
Güzel arkadaş.
Dün yaparım dedim ama dün yemekler vardı. He?
Kabak var.
Tamam çıkalım.
Patlıcan al.
Tamam şimdi müziği çal. Dun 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 dun. Dun dun. Dun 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 dun.
Tamam.
Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun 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 dun.
Başka bir şey lazım değil ya. Marul var, taze soğan var.
Tavuk alalım mı tavuk göğsü?
Yoksa şimdi gel.
Şimdi almayalım. Gerçi şöyle, tavuk göğsü alıp bir tane de galeta unu alıp orada tavuk göğsü galeta unu yağda kızartabilirsin.
Dun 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 dun.
Diye bir şey yok, anladın mı? Galeta unu yap. Bir tane galeta unundan yapıyorum ya.
Ay hoş.
O güzel oluyor, onu seviyorlar.
Burada maden suyu var mı?
Bakın kahve içerken çıkardım. Onlar kahve içerken soda geçiyor.
Evet ya, aşağıda da öyle gördüm onları.
Sürekli soda geçiyorlar. Ondan çıkardım
Bana ha? Kimse bana bir daha şekil yapamaz. Ondan sonra bana Rüzgar Bey diyecekler. Adam olsunlar, ayağına denk alsınlar.
Geçerken çok oradan
Bu ev satılık mı abi? Satılık.
Ben şu makarnayı halledeyim.
2 tane 30 daha buraya mı veriyorsun abi? Cidden mi? Evet, birazcık az olabilir ama gene de para eder. Benim önceki yaptığım yer inan bana daha iyiydi. Bu eve param yetmez. Maalesef. Aklıma bir fikir geldi. Aslında bu tabelayı yürütsem, ev Ruz gibiyim yazsam. Ben bir dahiyim ya. <laughs> Daha önce bunu hiç yapmadım. Ruzgi Bey'in yazacağız. Ruzgi Bey'in. Beyin. Ruzgi Bey'in. Güzel. Pastam da var. Artık bu ev benim. Şimdi eşya dileneceğiz. Abi bir abi Allah rızası için yatak abi. Abi yatak Allah rızası için yatak abi. Abi yatak için Allah rızası için bak. Abi Allah senden razı. Abi Allah razı. Yıllardır dileniyorum. Bu iş basit. Şimdi bana bir tane sandık gerek. Ben de zaten onun vardı. Selamun elle vardı. Şu yarışmada vardı onun. Sandık yapmam gerekiyor da. Ben yarışmayı kazandım. Ben direkt varili alayım abi. Varili vermem. Daha başkalar. Ama ben yarışmayı kazandım.
Temiz. Temiz abi. Temiz, güzel. 1000 liralık varil. Artık bu köyde yaşıyorum. Çok mutluyum. Sandığıma paralarımı koyayım da kaybolmasın. Balık da var. Bu pastayı az sonra yiyeyim mi? Yesem. Yiyeyim mi? Yemeyeyim. Yesem mi? Yiyeyim. Bu da dursun, acıkırsa yerim ya. <laughs> Hayatımda ilk defa bu kadar mutluyum ya.
Çıkmış, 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 çıkmış,
Azıcık acıktım gibi sanki ya.
çıkmış,
Çok azıcık acıktım.
çıkmış, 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 çıkmış.
Katil tavşan.
Isındın mı? Bak suya gir, yıkan bir. Yıkan, yıkan.
Şurada kedi var.
Evet.
Ben gideyim de azıcık ev falan alayım. Benim de bir mesleğim olması gerekiyor.
İn aşağıya.
Tarımcı mı olsam? Öğretmen mi olsam? Yoksa farklı bir meslek mi yapsam? Yoksa hiç mesleğim olmasa? Cimri bölgenim benim. Fırını alabilirim aslında da. Alnımın teriyle kazanıp alacağım. Dan dan da da dan dun dun dun.
Yarın bir zaman.
Dun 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 dun.
Elimde o.
Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Lan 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 lan. Oğlum bir eve iki tane top, üç tane top fazla değil mi? Hep diye bana baktı adam ya. Acemi. Kasapmış lan.
Abi sen bir git. Sen bir git, sen bir git. Sen bir git. Seninle anlaşma yapak mı abi? Bundan ver, sen şundan ver. Bundan ben, sen bundan ver. Ben de sana şundan veririm. Kedi sana bak. Kedim olması. Kedim olursa güzel. Güzel, onunla koyun koyuna yatabilirim. Evden balıklar alıp gideyim. Kedilere balık verirsek bizim kedimiz oluyormuş. YouTube'da görmüştüm. Pis pis pis. Pis pis pis. Pis pis pis. Pis pis. Gel sana mama vereyim, gel. Aferin. Gel gel. Gel. Gel kızım. Tontik. Tonton bir tane kedim oldu, gel. Gel. Ay bak yatağıma oturmuş.
Ay pantolonun ütüsü bozuldu.
Seni yerim, seni yerim, seni yerim, seni yerim.
Mahvettin oğlum ya.
Sus. Seni yerim. Güzel kedicik. Agıbı kukucuk. Oy sana kurbanı. Ay mahmut dedin sen. Ay mı dedin. Mau demiş. Oy kurban olayım ben. Oy kurban. Beyaz kedi. Gel balığım var. Kaçtı. Neyse benim bir tane kedim var. İkisi anlaşamay belki. Barışırlar. Kavga etmelerini istemem. Ne haber güzellik.
Sen oh. Kedicik benim uykum geldi. Bunun adı ne olsun? Bunun adı Mini olsun. Günaydın Mini. Mini günaydın. Neyse beyler bu kadar sevdiyseniz hemen like, bir dakika. Neyse beyler video bu kadarlık da sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer kanalımı sevdiyseniz de hemen bir like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Abone, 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 abone. Neyse beyler daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız hemen bir like atın bence. Bir de abone olursanız mükemmel olur abi. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en iyi insan falan olur. Neyse beyler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size bay bay diyorum. Çünkü birazdan yemek yiyeceğim büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Hepinizin 19 Mayıs'ı ve bayramınız kutlu olsun. İyi dersler dilerim. Bay bay.